Arkadaşlar yeniden merhaba. Gama LGS deneme serisi Türkçe denemesinin 9. deneme soru çözümleriyle karşınızdayız. Birinci soruyla başlayalım. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra dil kültürdür, kültür ise dildir düşüncesinden hareketle etkili bir yabancı dil öğretiminin gerçekleştirebilmesi için kültürün rolü giderek daha fazla önem kazanmaktadır cümlesi getirmelidir diyor. Metne baktığımızda ikinci cümleden sonra yani yabancı dil öğretiminin öncelikli amacı öğrencilerin farklı dil ve kültüre sahip bireylerle iletişim kurabilmelerini sağlamaktır ifadesinden sonra bu ifadeye getirdiğimizde paragraf anlam bütünlüğünü kazanmış olur. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneği. İkinci soru. Bu metinde ana fikri desteklemek için aşağıdakilerden hangisi kullanılmıştır? Metnin geneline baktığımızda biraz böyle bazı ifadelerin tanımlandığını görüyoruz. Bundan dolayı tanımlamadan yardım alınarak metin ana fikri desteklenmeye çalışılmış. Doğru cevabımız Denizli, D seçeneği. Üçüncü sorudayız. Bu metinde asıl anlatmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir diyor. Metne baktığımızda bir toplumu kültürünü bilmeden dilini tam olarak öğrenemeyiz. Yani önce kültürlerini bilmemiz gerekiyor ki daha sonra dilini öğrenebilelim. Ağırlıklı olarak bunun üzerinde durulmuş. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği. Devam ediyoruz dördüncü soruyla. Metinde altı çizili cümle ile aşağıdakilerden hangisi cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bu cümleye baktığımızda cümle dışı unsur dediğimiz cümlenin ögesi dışında kalan ki, de ve benzeri bağlaç veya farklı ifadelerin cümlede kullanılmadığını görüyoruz. Bundan dolayı da cümle dışı unsura yer verilmemiştir. Cevabımız C seçeneği. Beşinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde çek sözcüğü anlamına uygun kullanılmamıştır diyor. Baktığımızda C seçeneğinde kaya tehlike bayrakları çektik. Burada örtmek anlamında değil, fark edilmesini sağlamak için asmak anlamı vardır. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneği. Altıncı soru bir sözel mantık sorusu. Bu metinde verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Tablo çizip uygun meyveleri ve kişileri yerlerine koyduğumuzda Hikmet'in avokado aldığını tablodan rahatlıkla görebiliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği.
Evet, 7. soruda, 7. sorumuz yukarıdaki cümlelerin tek cümle haline getirilmiş biçimi diyor. Dikkatlice okursak C seçeneğinin güzel bir cevap olduğunu görüyoruz. Garip hareketinin kurucusu olan Orhan Veli, Türk şiirini yenileme yolunda oldukça önemli adımlar atarak şiiri süsten, yapaylıktan kurtarıp doğal bir anlatım yakaladı. Burada fiilimsileri kullanarak güzel bir şekilde birleştirebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği. 8. sorudayız. Bu metin aşağıdaki yazı türlerinden hangisinden alınmış olabilir diyor. Metnin geneline baktığımızda bilgi vermek amacıyla ve bu bilgileri de bir dayanak sunarak, yani bir şeyleri kanıtlama yoluna giderek açıklamaya çalışılmış. Bundan dolayı da metnimizin türü makaledir. 9. soruyla devam ediyoruz. Bu görseli en iyi yansıtan metin aşağıdakilerden hangisidir diyor. Görsele ve metinlere baktığımızda dikkatimizi çeken bir ifade var ki o da B seçeneğinde sıcak havanın etkisiyle kendimi dışarı attım. Kız arkadaşım da gelince onunla sohbet ettik. Kırmızı tişörtün bana yakıştığını söyledi. Çimlerin üzerinde çok kalabalıktı. Herkes de bizim gibi sıcaktan bunalıp buraya gelmişti. Bu ifadeler işte buradaki çifti anlatıyor olabilir. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği. 10. sorudayız. Dostluğun en büyük sırrı sizce nedir? Nedir sizce? Bana göre dost, dostundan emin olmalı. Dost, dostun kalbinin aynası olmalı. Belki kendinden endişe etmeli ama dostundan asla. Hangisi dostun özelliklerinden değildir diyor. Baktığımızda dostun güler yüzlü olması gibi bir seçeneğin olmadığını görüyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği. 11. sorudayız. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir bütün oluşturmak istendiğinde sıralama nasıl olmalıdır diyor. Metne baktığımızda ormanın doğal görünüşüyle yapılan resmi arasındaki temel farklılık görünüş ile görünüşün algılanışıdır. Doğal görünüş somut olarak var olan hiçbir müdahaleye uğramadan tüm gerçekliğiyle yansıyan görüntüdür. Ormanın resmi ise var olan bu gerçekliğin algılanış biçiminin de yansımış halidir. Bu durum somut gerçekliğe duyguların, hayallerin ve düşüncelerin yansıyarak insanın zihninde yeni bir gerçeklik kazanmasıyla ilgilidir şeklinde tamamlanabilir. Yani B seçeneği doğru sıralamayı veriyor. 12. sorudayız. 12. soruda büyük bir anlamlı ifadeler var. Burada bizden tabloyu doldurmamız isteniyor. Yukarıdaki anlamlar ve açıklamalar ve kelimelere baktığımızda anahtar kelimenin millet olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bundan da bu sözcüğün eş anlamlısı demiş. Bağımsızlık için ulusumuz, ulus sözcüğü her zaman sonuna kadar mücadele eder. Doğru cevap A seçeneğimiz.
13. soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kullanılmaması gereken bir yerde kullanılmıştır diyor. Virgül kullanılmaması gereken bir yerde, lütfen ifadelere dikkat edelim. Burada hem işini doğru yapmıyor hem de beni suçluyor derken hem hem ikisi tek bir bağlaçtır ve bağlaçların arasında herhangi bir noktalama işareti konmaz. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneğidir. 14. sorudayız. Buna göre demiş aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnesine göre, cümlelerin hangisi nesnesine göre geçişli değildir diyor. Yani nesne alamayanı soruyor. Biz de baktığımızda çöpe attı, onu attı, onu istedi, onu yırttı ifadelerin nesne alabildiğini ancak onu yürüdü ifadesinin nesne alamadığından dolayı geçişsiz olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız Denizli, D seçeneği. Evet. 15. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki seçeneklerin hangisinde anlatıcı diğerlerinden farklıdır? Anlatıcı birinci kişi, ikinci kişi ya da üçüncü kişi şeklinde metinlere göre değişiklik gösterir. B, C ve D seçeneğinde üçüncü kişiler anlatıcı olmuş. Yani o. Ancak birinci A seçeneğinde, birinci metnimizde birinci tekil ağırlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Bundan dolayı doğru cevabımız A seçeneği. 16. soru kolay bir soru. Burada bizim Braille alfabesinin karşılığını sayılar soruyor. 1923 sayısını yazmamız söyleniyor. Buradan baktığımızda 1, 9, 2 ve 3 yani C seçeneğini cevap olarak rahatlıkla söyleyebiliriz. 17. sorudayız. Buna göre diyor aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil bir isim tamlaması oluşturmuştur? İsim fiiller isim tamlamalarında tamlayan veya tamlanan olabilirler. Burada şıklara baktığımızda C seçeneğinde sabahları yürüyüş saati, yürüyüş burada bir isim fiilimiz var. Yürüyüş saati de bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Onun için doğru cevabımız C seçeneği. 18. soru bir vurgu sorusu. Özne vurgulanan ögedir diyor. Başkentidir demiş. İsim cümlelerinde yüklem vurgulanırdı. Burada bu şehir hayal kırıklarının başkentidir. Vurgu yüklemde. Arkadaşın çok istediği kitabı hediye etti. Hediye etti. Neyi hediye etti? Çok istediği kitabı. Hediyeden o, bu nesnedir. Nesne vurgulanmış. C seçeneğinde genç yönetmenin filmini herkes çok beğendi. Beğendi yüklemimiz çok. Burada miktar zarfımız yani zarf tamlayıcısı vurgulanmış. Bugüne kadar bizi anlatan böyle bir kitap yazılmadı. Yazılmayan neymiş? Bizi anlatan böyle bir kitap. Özne, bundan dolayı vurgu öznededir. Cevabımız D seçeneği.
19. soru cümle yapısıyla ilgili bir soru. Bu cümlelere baktığımızda B seçeneğinde bir isim fiil olduğunu, C seçeneğinde bir sıfat fiil olduğunu, yine D seçeneğinde de sıfat fiil olduğunu görüyoruz. Bunlar yapısı bakımından girişik birleşik yani fiilimsi cümlelerdir. Ancak A seçeneği yapısı bakımından basit bir cümledir. Cevabımız A. Son soru bir yazım yanlışı sorusu. Yazım yanlışı yapılmayan ifadeyi soruyor. Burada B şıkkına baktığımızda Beştaş neydi? Oyun adları bitişik yazılırdı. Bir ara sözcüğü ayrı yazılmalıydı. 35 sözcüğü bitişik yazılmış. Metin içerisinde sayılar birbirinden ayrı yazılması gerekiyordu. Buradan dolayı baktığımızda A şıkkında herhangi bir yanlış yok. Cevabımız A seçeneği.